AK Parti Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun bir Kasım seçimleri öncesi yaptığı açıklamada Bolu'ya kamu kurum ve kuruluşlarında çalıştırılmak üzere beş yüz kişilik istihdam kazandırdıklarını açıklamıştı.
Bir e, deviasyon tüneli tabir edeceğim. Çünkü bir tünelle bu suların e, Bolu tarafına geçirilmesi mümkün. Herhangi bir e, maliyeti olmadan.
İşkur'un toplum yararına çalışma programı çerçevesinde Bolu'ya kazandırılan bu istihdam kaynağının ardından Ercoşkun, yaptığı son açıklamada Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı aracılığıyla Bolu'ya iki yüz kişilik yeni bir istihdam kaynağı daha kazandırdıklarını açıkladı.
Çünkü yukarıdan aşağı doğru e, gelmesi için ilk önce bir tepeye atlaması gerekiyor bu suyun. Ama bir tünel vasıtasıyla su hiçbir ekstra elektrik vesaire masrafı olmadan e, arıtma tesisine kadar indirilebilecek.
Ercoşkun yine İşkur'un toplum yararına çalışma programı çerçevesinde Bolu'ya kazandırılan dev istihdamda iki yüz kişinin orman işçisi olarak kamuda çalıştırılacağını belirtti.
Biliyorsunuz şu anda içme suyumuzu Boyköy'den sağlıyoruz ve elektrikle pompalarla basılarak ülkemize arıtmaya gidiyor. Oradan arıtılarak Bolu'ya geliyor.
Ercoşkun konuya ilişkin açıklamasında ayrıca şöyle konuştu.
Ama bu sular kendi cazibesiyle arıtma tesisine kadar gelecek.
Bolu'da istihdamı artıracak projeler geliştirmeye ve sürdürmeye devam ediyoruz.
Orada ihtiyaç olursa arıtılarak Bolu'ya e, aktarılacak.
İşsizliği ortadan kaldırmak üzere hayata geçirilen ve Bolu'da başarıyla uygulanan projelerden biri de Toplum Yararına Çalışma Programı.
E, tabii çok önemli bir projeydi, büyük bir projeydi. E, bu projede merkezi hükümetin kaynaklarıyla inşallah Bolu'muza kazandırmış olacağız.
İşkur aracılığıyla iş arayan vatandaşlarımızın bu programla iş sahibi olmalarını ve çalışma hayatından uzak kalmamalarını sağlıyoruz.
Çok uzun soluklu bir iş ama AK Parti döneminde başlayan ve AK Parti döneminde neticelenen bir iş.
Bu sayede Bolu havuzuna ekstra bir kaynak sağlamış oluyoruz.
E, belediye başkanımızın da yıllarca üzerinde durduğu, bahsettiği bir konuydu.
Geçtiğimiz yıl Orman Teşkilatı'na altı yüz kişilik istihdam kazandırmıştık.
E, neticelendirmek de bize nasip oldu.
Bu yılda yine istihdam kazandırmaya devam ediyoruz.
Bolu'muza, Bolu halkına hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bolu'ya iki yüz kişilik yeni bir istihdam kazandırmanın mutluluğu içerisindeyiz.
Tabii bu tahmini süre tabii çok e, söz olmamakla beraber yani Bolu'nun bir iki yıl içinde Tabii tabii iki yıla kalmayacak.
Bolu'nun her köşesinde çalışacak kardeşlerimize ve ilimize istihdamın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Çünkü e, ihale neticelendiği anda kamu ihale kurulu hükümlerine tabi olduğu için itirazlar vesaire olabilir.
Ercoşkun açıklamalarının sonunda dev istihdama katkı ve desteklerinden dolayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Süleyman Soylu'ya, Bakan Yardımcısı Orhan Yeğen'e ve İşkur Bolu İl Müdürü İsmail Yalçın'a teşekkür etti.
Neticelendiği anda e, başlayacak dört yüz günlük, yani bir yıl civarında bir inşaat süresi.